Ailenizin şiddetle önerdiği videolara hoş geldiniz dostum. Bugün iki tane karakter açıyoruz ama hangi karakteri ben de bilmiyorum. Uy, Nuri Baba.
Kardeşim sen ne diyorsun ya? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün e, Muhammed'e başlangıç yaptırılmaması gerektiğini anladık. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Leon ile Nani'yi açıyoruz. Ve şimdi evet Nani.
Nani'yi mi açıyoruz? <laughs>
Nani. <laughs> Hadi arkadaşlar o zaman ilk Nani.
Kanka o nasıl bir Nani ya? Dans ediyor falan bir şeyler oluyor.
Kanka üç, iki, bir ve değiştirdim ve arkadaşlar beş bin kredimiz var gördüğünüz gibi. Araya reklam girer gibi ben girdim ya buna. üç, iki, bir bastım. Lan neden olmadı bu?
<laughs>
Nasıl oluyordu lan bu?
Açılmayı durduramazsın kanka.
He tamam. Aç dur dur.
Dur dur.
Evet arkadaşlar Leon geldi. Haydi. Leon geldi arkadaşlar. Ve şimdi sırada yeni bir destansı açılıyor. Nani. Seç. Evet Nani de geldi. Şimdi sıradaki kişi de gelecek. <laughs> Bu video beş saat sürecek. Evet gizem <laughs> açılıyor. Hangisini seçsek?
Squawk veya Sprout.
Ha, Squeak daha iyi. Seç.
Squawk Squawk. Kaç? dört yüz. Şeyden kredileri alalım. Bu da dokuz yüz olsun, olur mu?
Tamam.
Tabi istersen.
Evet arkadaşlar. Ay yanlış yere girdik lan. Evet tamam. Şuradan kredileri de alalım. yüz kredi aldık. Bir yüz kredi daha aldık.
Hediyeleri açmıyoruz.
Evet onun için onlar için yeni bir tane daha video olacak.
Nedenini ben de bilmiyorum.
Hani bak hani bak onu da şuraya kadar getireceğim, öyle açacağız.
Uy Nuri Baba görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Allah'a emanet olun beyler.
Ben hepsiyle bir tur atıyorduk ya.
Hepsiyle bir tur mu atıyorduk?
Hı-hı. Her bir şeylerin yeni gelen karakterlerin. Hani şimdi açtık ya. Evet arkadaşlar Leon'la bir tur atacağız. Nani ile de bir tur atacağız. Sonra da
Ya ben Crow'la oynamak istiyorum. Kara geceler üzerime.
Nani. Nani.
Lan telif yiyeceğiz.
Neyse. Neyse biz bu videolardan para kazanmıyoruz sonuçta. Olur.
Şey dedim, ben Ronaldo muyum?
Herhalde. Herhalde dostum. Ama yüzü güzelmiş yalnız.
Bugün Leon alayım. Maxlıyoruz. Maxlıyor. Ben maxlamak istiyorum.
İzin yok.
Arkadaşlar Emir bin dokuz yüz aslında Enes Batur. Herkesi kandırıyor. Abi niye patlamıyor?
Abi sen
Öyle bir şey yok. Yalan söylüyor.
Abdülkadir Baba, Ronaldo'nun papa, Osuruk abi.
Yalnız Leon da güzel karaktermiş. Şey sevdim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Leon'u sevdim diye bana da ironi yaptığınız şeyleri yapmayın.
Lan biz zaten
dört yüz kişi, iki yüz elli kişi bakacağım. He doğru. Yok oğlum bin beş yüz kişi izliyor. Hani Shorts'ta bin beş yüz kişi izlemiş ya.
ben videoya editli bir tane fikir buldum, sen boş ver. Ben sana yapacağım onu.
Hı hı. Zorladık da işte. Umarım Dumo bize, <laughs> umarım Dumo bize girişmez bunları dediğimiz için.
Duma, Duma abi bize eklesene ya. Ayıp oluyor. Duma abi lütfen.
Bir de şu anda, bir de şu anda Dumo'yu öldürmüş.
Duma abi. Abi sen az. Hayır sakın deme demedim ulan. Oğlum profesör.
Nasıl? Nasıl oldu bu?
O nasıl tamamladı lan? Klasik hesaplaşma oyununda tek maçta Leon ile altı savaşçı yok et.
Alt savaşı yok ettiğimizi öğrendik arkadaşlar. Şimdi ise oynaması en zor karakter olan Nani. Hani bak bunun vuruşlarını tutturmak zordu. Bu eskiden bende vardı diye hatırlıyorum. Ama geçmiş hesaplarımda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nani ile de son bir tur attıktan sonra videomuz burada bitiyor. Ve en sona Mami ile yapacağımız Stu ve Sesinin kayıtlarını da koyabiliriz. Yani uzun bir video olabilir bu. Bak gerçekten bunu oynaması çok zor ya.
O hiç zor değil.
Şu vuruşa baksana oğlum, bu nasıl bir vuruş? Ama bak vurdu mu da iyi koyuyor ya.
Hadi Nani'nin vuruşunu gösterelim. Ultiyi kullan.
Tamam abicim dur.
Ulti kullanır mısın?
Neden?
Duvarlar şeyleri hiç yok yani. O daha çok vuruyor.
İşte koymaktan ayıp oluyor dostum.
Ya ultiyi biraz görseydik.
Maalesef ki göremedik. Hangilerini ben öldürdüm lan? Arkadaşlar burada sıkıştım, öleceğim sanırım.
Olamaz. Abone olmamız gerek kurtulmamız için.
Evet arkadaşlar abone olmak için, <laughs> ya prim kasmak için her boka şaşıran TikTokçu olmayı kabul ediyorum ama ben bunu kabul edemiyorum. Evet arkadaşlar Nana'nın ultisini bir kere daha görelim.
Eğer abone olursanız patlayacak. Abone olmuşsunuz.
Neyse, neyse biz bunu daha fazla yapmadım. Ben prim kasmak için her boka şaşıran TikTokçuyu daha da çok seviyorum.
Hayır o, hayır bak o, o videoda söyleme, telif yiyeceğiz. O kadından telif yemeyi hiç istemiyorum.
O kadın değil. Aileme sordum niçin böyle.
Oh.
<laughs> Çünkü oradan bir tane adam çıkıp öldürür.
Bak vallahi burada çıldırırdım. Ben o kadar Frank öldürdüm lan Supercell azıcık değil. Ana lan tek attım. <laughs>
Kafası yukarıdayken.
Neyse arkadaşlar, bugünü bu kadar yapalım.
Abone olursanız Emir'in hesabını çalacağım.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ve arkadaşlar biz muhtemelen bunları video dışında yüz kupaya kasarız. Görüşürüz. Bay bay.
Ve